Sevgili arkadaşlar merhaba, TYT Biyoloji YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıf yazılı videosu çekeceğiz. Yazılıya hazırlık yapacağız. Tabii ki bu süreçte kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza duyuruyorsunuz. Enes Hoca büyük bir çalışma yapıyormuş. Yazılıdan hepimize yüz aldıracakmış diye. Hadi gelin hep beraber sorular çözmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman birinci sorumuz bize ne diyor? Hemen bakalım. Diyor ki bir hücrenin bölünmeye başlamasından itibaren onu takip eden diğer hücre bölünmesine kadar geçen zaman aralığına hücre döngüsü denir diyor. Aşağıdakilerden hangisi hücre döngüsüyle ilgili yanlış bir ifadedir diyor. Şimdi hücre döngüsünü hemen hatırlayalım. Hücre döngüsü dediğimiz süreçte neler oluyordu? Öncelikle bir interfaz aşaması var. İnterfazdan sonrasında da bir karyokinez aşaması var. Sonrasında da sitokinez dediğimiz aşama. Karyokinez neydi? Çekirdek bölünmesiydi. Sitokinez dediğimiz neydi? O da sitoplazma bölünmesiydi. Bu ikisi beraber hatta neyi oluşturuyordu? Mitotik evre dediğimiz evreyi oluşturuyordu. Şimdi gelin şıklarımızı inceleyelim. Şıklar bize diyor ki bölünebilen normal bir hücrede interfazdan sonra çekirdek bölünmesi ve sitokinez gerçekleşir. Söyledik zaten, doğru. Hücrenin hacim yüzey dengesinin bozulması döngüde hücreyi bölünmeye iten sebeplerdendir. Evet hocam. İnterfazda G2 kontrol noktasında DNA'nın doğru eşlenip eşlenmediği kontrol edilir diyor. Bizim 3 tane kontrol noktamız vardı. Bunu da hatırlamış olalım. G1, G2 ve M kontrol noktaları. G1 kontrol noktasında hücre yeterince bölünme için büyümüş mü büyümemiş mi buna bakıyoruz. Yani yeterli büyüklük var mı? G2 kontrol noktasında DNA replikasyonunda hata var mı yok mu buna bakıyoruz. M kontrol noktasında da iplikleri düzgün bağlanmış mı bağlanmamış mı buna bakıyoruz. İster diyor mitoz ister mayoz bölünme geçirsin. Öncesinde mutlaka DNA eşlenmesi olacak. Sinir hücrelerinde çekirdek bölünmesi sentrozom eşlenmesiyle başlar. Hocam sinir hücreleri bölünemez. Sinir hücrelerinin bölünme yeteneği olmadığı için bölünmede zaten neyle başlamayacak? Sentrozomla başlamayacak. Cevabımız Edirne olacak. Hemen gelelim ikinci sorumuza. İkinci soru bize ne diyor bakalım. Diyor ki insanda gerçekleşen mitoz bölünme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Zigottan itibaren hayat boyu gerçekleşebilir. Tırnaklarımız uzamıyor mu hayat boyunca? Uzuyor. Tırnakların uzaması neyle olacak? Mitoz bölünmeyle olacak. Büyüme, gelişme ve üreme amaçlı olabilir. Saçmalama. Büyüme ve gelişme olabilir ama insanda üreme mitozla mı olur? Hayır, tabii ki mayoz bölünmeyle olacak. Cevabımız B seçeneği ama diğer şıklarımızı da inceleyelim. Kalıtsal yapı yeni oluşan hücrelerde aynı, farklı dokularda farklı sürelerde tamamlanabilir. Yeni oluşan hücrelerde organel sayısı farklı olabilir. Ama unutma arkadaşım, Organel çeşidi kesinlikle aynıdır. Burada sayı demiş. Sayıda herhangi bir farklılık olabilir. Hemen akabinde 3. sorumuzu inceleyelim. 3. soru bize ne diyor? Hücre döngüsü sırasında bir bitki hücresinde gerçekleşen olaylar için hangileri doğrudur? Bak burada bitki demiş. Bitki bizim için önemli bir ayrıntı. İnceleyelim. DNA işlenmesinin olduğu evre interfazdır. Evet, tüm hücre bölünmelerinde DNA'nın replikasyonu interfazda olacak. Karyotip çıkarılması metafazda olur. Karyotip neydi? Kromozomların şekil, sayı, sentromer konumu gibi özelliklerine bakılıp incelenmesi de kromozomlarda en net metafazda görüldüğü için karyotip analizini nerede yapıyoruz? Metafazda yapıyoruz. Doğrudur. Sitokinezde sitoplazma boğumlanarak ikiye ayrılır. Saçmalama, boğumlanma kimde olur arkadaşım? Hayvan hücrelerinde olur. Bize ne diyor? Bitki hücresi diyor. Yalandır, hurafedir. Cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soru bize ne diyor? Diyor ki aşağıdaki yapıları diyor basitten karmaşığa sıraladığımızda hangisi üçüncü sırada yer alır? Bakalım bizim burada en küçük birimimiz kim? Baz. Bazlar şeker ve fosfatla birleşip neyi meydana getirecek? Nükleotitleri. Daha sonrasında anlamlı DNA parçası olan genler oluşacak. Sonrasında DNA en büyük birimcisi kimdir? Kromozomdur. Bizden kim istemiş? Üçüncü sıradakini istemiş. O da nedir? Gen ifadesi. Gelelim 5. sorumuza. 5. soru bize ne diyor? Hemen bakalım. 5. soru diyor ki bir amipin mitoz bölünmesiyle oluşan yeni hücrelerde hangileri kesinlikle aynıdır diyor. Sitoplazma miktarı aynı olmayabilir. Çünkü eşit bir bölünme söz konusu değil. Organel sayısı az önce söyledik. Çeşit olarak aynı ama sayı olarak farklılık gösterebilir. DNA miktarı oluşan hücrelerde kesinlikle aynıdır. Cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı sorumuza gelelim. Altıncı sorumuz bize ne diyor? Diyor ki aşağıda diyor genotipi verilen bireylerden hangisi 4 çeşit gamet oluşturur? Şimdi gamet çeşidi sayısını biz nasıl hesaplıyoruz? 2 üzeri n. N dediğimiz heterozigot olan genlerdir. Heterozigot nedir hocam? Biri büyük biri küçük olan. Harfler aynı, farklı da olabilir tabi. Biri büyük biri küçük olacak. Şimdi A seçeneğinde bir tane heterozigot var. 2 üzeri 1'den kaç çeşit gamet oluşturur? 2. B seçeneğinde bak bir M var bir de T var. Bunların ikisi de heterozigot. 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşturabilir. C'ye bakalım. M nedir? Heterozigottur. T homozigottur olmaz. 2 üzeri 1'den 2 gamet oluşturacak. B seçeneğinde hiç heterozigot yok. 2 üzeri 0'dan bir çeşit gamet oluşturacak. E seçeneğinde M olmaz, T olmaz. Sadece heterozigot olan kim? G 2 üzeri 1'den 2 tane oluşturacak. Bizden ne istiyordu? 4 çeşit gamet istiyordu. O da B seçeneğindeki olacak. Cevabımız B olacak. 7. sorumuza bakalım. 7. soru bize ne diyor? 7. soru bize diyor ki bir eşey ana hücresindeki bölünme sırasında homolog kromozomların hangileri oluşacak gamet çeşidini arttırır? Bakalım.
Birbirinden ayrılıp farklı kutuplara gitmesi. Bu zaten mayoz bölünmede asıl varyasyona sebep olan olaydır, olur. Çiftler halinde 4 kromatitli yapı oluşturması. Ya bu tetrat oluşumudur. Tetrat oluşumunun varyasyonda bir işi yok. Yan yana gelip birbirine geçici olarak bağlanması yine nedir? Tetrat oluşumudur. Olmaz. Kardeş olmayan kromatitler arasındaki gen alışverişi nedir hocam? Crossing over'dır hocam. Crossing over'da mayoz bölünmede neye sebep olacak? Varyasyona sebep olacak. Cevabımız 1 ve 4 olacak. Gelelim 8. sorumuza. 8. soru bize ne diyor? Hemen inceleyelim. Diyor ki bu genotipe sahip bir birey aşağıdaki gametlerden hangisini oluşturamaz? Bak arkadaşım sana bitiyor. Burada dikkat etmen gereken homozigot olan. Heterozigotlar her halükarda neyi oluşturacak? Bak mesela B'ye baktığımızda hem büyük B'yi oluşturabilir hem de küçük B oluşturabilir. Bir sorun teşkil etmez. Bizi asıl ilgilendiren homozigotlar. Yani A'ya ve D'ye bakacaksın. A'dan ne gelebilir? Sadece büyük A. D'den ne gelebilir? Sadece büyük D. Bakalım. A seçeneğinde büyük A gelmiş. B'de de büyük A, C'de de, D'de de, E'de de. A açısından bir sorun kalmadı. Neye bakacağım o zaman? D'ye bakacağım. D'de ne gelebiliyor sadece? Büyük D. A seçeneği gitti. B seçeneği gitti. C seçeneği gitti. D seçeneği gitti. A, E seçeneğinde ne var? Küçük D var. Küçük D'yi oluşturabilir mi? Hayır hocam, oluşturamaz. Cevabımız nedir o zaman? E seçeneğidir. Gelelim 9. sorumuza. 9. soru bize ne diyor? Diyor ki mayoz bölünme sırasında homolog kromozomların hücrenin ekvatorunda çift sıra halinde dizildiği evre. Yani şundan mı bahsediyor? Şöyle bir dizilimden bahsediyor değil mi? Şöyle ipliklere bağlanacak. Bunlar karşılıklı olarak çift sıra halinde nerede diziliyordu hocam? Metafaz 1 evresinde diziliyordu. Anafaz zaten böyle bir dizilim yok. Homolog kromozomlar ayrıldı. Telofazda yok. Metafaz 2'de yan yana bir dizilim olacak. Yani şöyle bir görünüm olacak. Bu da olmaz. Profaz 1'de zaten olmaz. Cevabımız A seçeneği diyeceğiz. Gelelim 10. soruya. 10. soru bize ne diyor? Hemen bakalım. Diyor ki hücre döngüsünün en uzun aşaması hangisidir? Hücre döngüsü neydi? İnterfazda hocam. Mitotik evreydi hocam. Ben biliyorum ki burada hücre döngüsü sırasında en uzun süren aşama nedir? İnterfaz aşamasıdır hocam. Cevabımız B seçeneği olacak. Bakalım 11. soru bize ne diyor? 11. soruya hemen bakıyoruz. Diyor ki şekildeki genotipe sahip bir birey için hangisi söylenebilir? Bakalım. 4 kromozomludur diyor. Sayalım hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yalandır hocam.
8 karaktere sahiptir diyor. Şu harflerin her biri bir karakterdir. 1, 2, 3, 4 karakterdir hocam. Yine yalan söylüyor. 2 karakteri homozigottur. Yani ya büyük A büyük A ya da küçük b küçük b şeklinde olacak. Bakalım bir şu var. Şurası var. Bir de başka yok. Bu da yalandır hocam. A ve D genleri alelgendir. Alelgen ne? Biri anneden biri babadan gelen. Aynı karakteri etki eden. Biri A biri D. Olmaz hocam. A, B, D, E gametini oluşturabilir hocam. Oluşturabilir mi? Bak şuradan ne gelir? Büyük A, küçük B gelir. Şuradan küçük D gelir. Şuradan da küçük E gelir. Bu gamet oluşturabilir hocam. Cevabımız E seçeneği. 12. sorumuza bakalım. 12. sorumuz ne diyor? Diyor ki bal arılarındaki üreme ve gelişme ile ilgili hangisi yanlıştır? Bal arılarında üreme nasıl oluyordu hocam? Partenogenez. Yani döllenmemiş yumurtadan bireyler oluşuyordu ya da döllenmeyle beraber işçi arı, kraliçe arı oluşumları söz konusuydu. Bakalım. Yumurta döllenirse dişi embriyolar oluşur. Doğru hocam. Yumurta oluşumu ve döllenme genetik çeşitlilik sağlar. Yumurta oluşumu neyle olur? Mayozla olur. Varyasyon var. Döllenmenin kendisinde de var. Olur mu? Olur hocam. Kovandaki erkek arılar genetik olarak birbirinden farklıdır. Niye? Bunların oluşumu partenogenez ama partenogenezden önce ne olması lazım? Yumurta oluşumu olması lazım. Yumurta da neyle oluşur hocam? Mayozla oluşur. Bu da varyasyon sağlar. Olur mu? Olur. Kraliçe ve erkek arılarda farklılığın sebebi sadece beslenmedir. Hayır, döllenme olayı var, mayoz var. Bunlar değildir. Cevabımız D seçeneği. E'ye de bakalım. Döllenmeden gelişen yumurta mitoz ve farklılaşmayla erkek arıyı oluşturur. Zaten biz buna ne diyoruz hocam? Partenogenez diyoruz. Doğrudur. Cevabımız D seçeneği olacak. 13. sorumuza gelelim. 13. soru ne diyor? Diyor ki 2n eşittir 80 kromozomlu bir hücre. 2 defa mitoz. Tamam. Mitozlu hücre sayısını 2 üzeri n ile n bölünme sayısı ile hesaplıyoruz. Kaç tane hücre oluştu hocam? 4 tane hücre oluştu. Bir defa mayoz. Mayozda kaç hücre oluşur? 4. 4 çarpı 4'ten kaç hücre oluştu hocam? 16 tane hücre oluştu. En son mayoz geçirdiği için kromozom sayısı da ne olmuş olacak? Yarıya inmiş olacak. Yani n eşittir 40 olması lazım. Cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. 14. sorumuza gelelim. 14. soru ne diyor? Diyor ki genotipli canlıda tüm genler bağımsız olduğuna göre kaç çeşit gamet oluşur? 2 üzeri n de hocam. N heterozigotlarda sayalım. Olmaz, olmaz, olur, olmaz, olur. 2 üzeri 2'den kaç çeşit gamet oluşturabilirmiş hocam? 4 çeşit gamet oluşturabilirmiş. 15. sorumuza geldik. Diyor ki 15. soruda bu genotipli iki bireyin çaprazlanması sonucu şu genotipli bir kız çocuğunun doğma ihtimali. Arkadaşım bak bu sorularda genotipleri parçala. Her karakteri kendi arasında çaprazla. Yani A'ları kendi arasında, B'leri kendi arasında çaprazla. Çaprazlayalım hocam.
A'ları çaprazlarsak büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. B'lerden büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, küçük B, küçük B mi olacak? Küçük A, küçük A 4 ihtimalden biri mi hocam? 1 bölü 4. Büyük B, küçük B 4 ihtimalden ikisi 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Bir de ne diyor bak, kız olma ihtimali diyor. Çarpı 1 bölü 2'den ne yapar hocam? 1 bölü 16. Bak ister 2, ister 3, ister 4, ister 5. Kaç karakter olursa olsun her karakteri kendi arasında çaprazlaman yeterli olacaktır. Gelelim 16. sorumuza. Bakalım 16. sorumuz bize ne diyor? Yakınlaştırıp bir görelim hemen. Diyor ki yumurta hücresindeki otozom sayısı 15 olan. Şimdi yumurta hücresine N kromozomlu. Otozom dediğimiz vücut kromozomları. Bunun bir de artı neyinin olması gerekiyor? Gonozomunun olması gerekiyor. Yani N eşittir 15 artı 1'den kaç olacak? 16. Diyor ki vücut hücresindeki profazdaki kromozom sayısı. Vücut hücresine 2N. N eşittir 16 ise 2N eşittir nedir hocam? 32 midir? Şimdi burada kromatit sayısı kromozom sayısının 2 katı değil mi hocam? Kromozomumuz kaç? 32. 2 katı ne yapar? 64 yapar. Cevabımız E seçeneği olacak. 17. soruya gelelim. 17. soru bize ne diyor? Diyor ki aşağıdaki canlılardan hangisinde spor ile üreme görülür? Paramesyumda ne var hocam? Konjugasyon var hocam. Bir de ikiye bölünme var hocam. Olmaz. Bakteride ne var hocam? İkiye bölünme var hocam. Bakteride sporla üreme olmaz. Deniz yıldızında ne var hocam? Rejenerasyon var. Olmaz hocam. Planarya dediğimiz nedir yine? Rejenerasyondur hocam. Bu da olmaz. Geriye ne kaldı? Mantar. Mantarlarda biz ne görüyoruz? Sporla üreme görüyoruz. 18. soruya bakalım. 18 bize ne diyor? Diyor ki vejetatif üremenin özellikleri anlatılırken hangileri söylenebilir? Vejetatif üreme neydi? Bitkilerde görülen işte dalından, gövdesinden elde edeceğimiz yeni bitki üretim şekilleridir. Bu bizim için vejetatif üremedir. Bakalım vejetatif üremede gamet oluşumu olmaz. Niye? Bu bir eşeysiz üremedir. Gamet oluşumu eşeyli üremede olur. Genetik çeşitlilik yok hocam. Eşeyli üremede olur. Mitoz temeli olan kimdir? Eşeysiz üremedir. Cevabımız B seçeneği olacak. 19. soruya gelelim. Diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi kontrol çaprazlaması ile yanlış bir ifadedir? Kontrol çaprazlaması ne? Baskın fenotipli bir bireyin genotipini bulmak için yapmış olduğumuz çaprazlamadır. Homozigot resesif bir karakterle geri çaprazlıyoruz. Diyor ki eş baskınlık durumunda uygulanabilir. Hocam eş baskınlık değil. Baskın fenotipli bireyde uygulanır. A şıkkı yalandır. Diğerlerine bakalım. Çekinik fenotipli bireyle çaprazlama yapılır. Evet.
Amaç baskın fenotipli bireyin genotipini belirlemek. Evet, başta söyledik. Tam baskınlık durumunda genotipi bilinmeyen bireye yapılır. Evet hocam. Çekinik fenotipli bireyler için kontrol çaprazlaması yapmaya gerek yoktur hocam. Cevabımız neymiş? A seçeneğiymiş. Gelelim son soruya. Son soru ne diyor? Diyor ki AB kan grubu anne ve B kan grubu babanın ilk çocuğu A kan grubuymuş. Bakalım şimdi. Biri AB'ymiş, diğerini B biliyorum. Yanını bilmiyorum. Neymiş ilk çocukları? A'ymış, yanını bilmiyorum. Şimdi arkadaşım ben buraya B dersem bu ikisinin çaprazlamasından A kan grubu çocuk olmaz. O zaman burası nedir? B0'dır. Diyor ki ikinci çocuğun AB kız olma ihtimali. Şimdi çaprazlayalım şu iki bireyi. Ne olacak? AB, A0, BB, B0 mı? Bizden ne istiyor? AB olma ihtimali mi istiyor? 4 ihtimalden biri. 1 bölü 4. Bir de kız olma ihtimali var diyor. Kız olmada 1 bölü 2. Ne yapacak? 1 bölü 8. Cevabımız C seçeneği olacak. Tebrikler sevgili arkadaşım. Bugün de yazılıda 100 aldın. Kimin sayesinde? Enes Hoca ve senin başarın sayesinde. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sınavında, yazılında şimdiden sana başarılar diliyorum. İnşallah 100 alacaksın. Yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum ve iyi günler diliyorum.